Herkese iyi akşamlar. Ee, ılıman bir İstanbul akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet arkadaşlar, konumuz yine Trabzonspor. Uzun bir aradır video çekmiyordum. Dediğim üzere yani finans sektörü zor bir sektör. Her zaman keyfimiz yerinde olmuyor. Kötü bir şey olduğundan değil ama yorgun oluyoruz. Yani e, evde işte çor çocuk falan filan gerçekten yoruyor bazen. Fırsat bulamıyoruz. Uzunca bir süre geçti. Hem bu genel bir saha içi değerlendirmesi yapalım, hem bir transfer değerlendirmesi yapalım dedik. Ee, şimdi kıymetli kardeşlerim, Trabzonspor maç kazanıyor. Nasıl kazanıyor maçları? Yetenekli oyuncuların ayağıyla kazanıyor aslına bakarsanız. Ee, bizim oyun planımıza baktığımızda işte topa sahip olmak isteyen ama yavaş oynayan, çünkü hızlı oynayacak yani hem topa sahip olup hem hızlı oynama oynayabilen takım sayısı zaten gerçekten az e, dünyada. E, yavaş oynayan, set oyunu ağırlıklı, set oyunuyla gol bulmaya çalışan ya da yetenekli oyuncuların ayağından gol bulmaya çalışan. Yani biz bu arada yetenekli oyuncuların ayağından gol bulmaya çalışıyoruz derken hani bu işte taktikler tutmuyor falan değil, dünya futbolunda globalde böyle bir gidiş var. E şimdi bakıyoruz, ee, ne yapıyor bizim takım maç sırasında? Çoğu, çoğu oyunda yani büyük takımlara ya da farklı taktik e, uygulayan takımlara karşı değil ama e, ne yapıyor bizim takım? Dizilimde işte kaleci dört, e, iki sekiz numara, bir on numara, e, dört iki üç bir şeklinde aslında bizim dizilimimiz. İki kanat, içeri devrilen kanat ve bir tane de pivot santrfor ya da pivot santrfor olmaya çalışan poacher dediğimiz oyuncu tipi. Olmuyor zaten bu arada. Hani Erdal Hoca orada şey demişti ya, Felipe'yi, Felipe diyorum. Ee, neydi bu bizim doksan dokuz numara? Ha, Felipe Augusto. Ee, bu Felipe'yi bir de tek forvet izliyorum de, demişti. Hani izledi herhalde vazgeçmiştir yani. Ee, Felipe Augusto'nun pivot santrfor olarak oynamasının mümkün olmayacağından. Çünkü biz e, arkadaşlar geçiş oynamıyoruz. Şimdi Felipe yapı itibariyle, fizik itibariyle ya da fizik itibari artı özellik itibariyle pivot santrfor değil. Biz pivot santrfordan ne bekliyoruz? Topu e, biz mevcut sahaya yerleşene kadar ayağında tutsun ya da nadir olacak, nadir gelişen geçişlerde pas dağıtımı yapsın. Bu iki özellik de Felipe'de yok. Ee, Daha ağırlıklı son vuruş özellikle nitelikli bir oyuncu. Onun dışında Felipe bize top tutacak filan bir özelliğe sahip değil. Zaten Onuachu'nun yokluğunda bunu gördük. Oyun özellikleri olarak Fatih Hoca nasıl bir set kullanıyor? Zaten play, oyun kurması iyi olan, ayağa çok iyi pas yapan bir stoperimiz var. Batagov. Batagov oynadığı maçlarda her gördüğü derinlikte yapabilirse ee, üçüncü alana atabil, atıyor topu, boş rakipte boşluk varsa, e, bunu yapamıyorsa ikinci alana, yani bizim ortadaki o sekiz numaralardan birine topu aktarıp onun böyle hızlı pasıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Set oyununda da sol kanadımız olan Oulaï adlı arkadaşımız tamamen vasıfsız olduğu için, yani hiç bir böyle oyuna ilişkin bence hiçbir özelliği yok bu arkadaşın. Tutmayan bir transfer olabilir bu arada. Bunu da normal karşılıyoruz. Ee, adam geçme özelliği yok. Hız yok. Ee, içeri devrilip oyun kurma özelliği yok. Golden Zone'dan, altın alandan pas çıkaramıyor. Yani olmadı. O, o çocuk olmadı. Hani ilerleyen zamanda belki olacaktır ama şu an Trabzonspor'da olmadı. Ben çok beğendiğim bir oyuncu da değil. Ee, ne yapıyoruz? Biz topu Zubkov'a atıyoruz. Arkadan işte Pina bindiriyor. Pina'nın bindirdiği yerde rakip e, açık veriyorsa topu Pina'ya at, içeri çevir yahut e, topu Pina alıyor. Zubkov geçiyor. Zubkov'a açık verirlerse Golden Zone'da, yani çizgiye inip, Golden Zone dedim, çizgiye inip asist bölgesi. Ee, çizgiye inip ceza sahası çizgisinin kenarından bahsediyorum. Ee, o zona inip içeriye doğru pas. Dönem dönem yakaladığımız geçiş oyunlarında pivot oynuyorsa, onu aç oynuyorsa ona orta. Onun dışında ortalarımıza kafa vuracak bir adam yok. Ya da kalanında da Zubkov'un şutları, Muçi'nin şutları şeklinde. Eğer rakip bize bastırırken biz aniden geçiş yakalarsak da Felipe Augusto'nun hızlı koşusuyla birlikte bulduğumuz goller, oyun planımız genel üzerine bunun üzerine kurulu. Hal böyle olunca rakipler de Zubkov'u üç kişi falan savunuyorlar. Biz bütün ataklarımızı sağdan yapmak zorunda kalıyoruz. Rakip de biliyor. Yani aslında Trabzonspor'un sorunlarını görmek istiyorsanız rakip antrenör gibi düşünürsünüz. Mesela Trabzonspor'a karşı Konyaspor olarak mesela bir maç yapacak olsak ne yaparız? Hemen abi ben derim ki mesela sağ kanat oyuncum, açık sağ açıkta oynayan oyuncuma Pardon, sol açıkta oynayan oyuncu mu? Arkadaş sen ileri çıkmayacaksın. Her ne koşulda olursa olsun ileri çıkmayacaksın. Pina'yı tutacaksın. Senin görevin bu. Senden bu maç atak beklentim yok. Ha, yaparsan başım gözüm üstüne. Sol beke de diyeceğim ki aga sen kesinlikle yok içeri devrileyim, oyun kurayım, onu yapayım, bunu yapayım, bu toplara girme. Sen çakılı beksin. Çakılı bek olarak da pozisyonunu koru. Kesinlikle Zubkov'a göz açtırma. Bunu yaptığın zaman ki rakiplerin büyük bir kısmı bunu yapıyor. Trabzonspor'un oyununu büyük oranda kilitlemiş oluyorsunuz. Çünkü giden bir sol kanat yok. İçeride artık e, Zubkov kilitlendiği için ve Fatih Hoca da onun pozisyonunu değiştirmediği için, çünkü Zubkov e, ters ayakla oynamıyor. E, yani biz bu adamı zaten sola atsak Zubkov'u, hani bu sefer bütün şut yeteneğini orada kaybetmiş olacaksın. Onu da oynamıyor. Ne yapıyor abi? Biz ortaya evriliyoruz. Ortada kimimiz var? İşte Oulai var, Jabol var, iki çift sekiz ve Muçi var. Muçi de forvet arkası aslında, oyun kurucu değil. Şimdi bizim e, Oulai'nin evet gerçekten iyi bir oyun görüsü var. Zaten bulduğumuz o K-Pass istatistiği dedikleri şey, o K-Pass istatistiğinde o Oulai çok iyi. Onun dışında Jabol'den böyle bir beklentimiz yok. Yaparsa da gerçi sürpriz yapmış olur. Ee, onun dışında rakip antrenör olarak düşündüğünde Oulai'yi de birebir de kilitlediğinde, Muçi'yi de ön libero ile kilitlediğinde, iki stoper de bizim koca oğlanı tutarsa, Onuachu'yu tutarsa yani zaten komple kilitlen. Bizim maçlarımızın da böyle sıkıcı geçmesinin sebebi tamamen bu. Yani özetle, ama biz şöyle bir şey yapsak mesela örneğin. Ee, tamam Jabol'ün pas atanını bulalım demiyoruz. Muçi biraz daha kendini geriye attığı senaryoda. Hani çift sekiz deep lying midfielder oynatıp sol tarafa da gerçekten etkili bir e, sol açık oyuncusu, yani topla full eli dediğimiz ya da herhangi bir özelliği olan. Çünkü bizim mevcut sol açımızın bir şey yok ama e, problemi yok ama problemi yok diyorum. Bir yeteneği yok. Yani oyuncunun varlığı zaten bir problem. Ee, hani herhangi bir yeteneği olsun yeter zaten. Bir yeteneğiyle orada oyunu çözebiliriz. Ama bizim ciddi bir sol açık problemimiz var. Ee, umarım kulüp e, o tarafa, ya bu Yusuf Sarı filan deniyor. Yusuf Sarı çok iyi bir yedek. Kesinlikle. Biz de oynadığı dönemde de söylüyordum. Sürpriz şutları var. Abi bize şut atan oyuncu da lazım bu arada. Yani Muçi, Zubkov yanına bir artı bir daha eklesek biz oradan gerçekten iyi maçlar kurtarırız. Ee, ve Oyun kurma yeteneği olan bir sol açık oyuncusu. Hani full eli adam geçme tamam olmayabilir. Hız olmayabilir. Nwakaeme niye hala iş yapıyor takımda? Orada <laughs> oyun kurma yeteneği var. Adam görüsü var yani, anlatabildim mi? Hani çok sıkıştığımız maçlarda biz Nwakaeme'yi içeri atıp sol kanattan oyun kurduğun zaman rakibin Allah'ını şaşırtıyorsun yani. Hani bu tip e, şeye de ihtiyacımız var. Onun dışında Savic'in sakatlığı nedeniyle stopere aldığımız e, neydi o? Vuyivu. Vuyivu. E, onun ayakları iyi değil ama zaten Batagov varken yanına ikinci bir ayağı iyi olan oyuncu almak çok büyük lüks. Onu söyleyeyim. O öyle bir paramız yok. Ee, sol beke bir arkadaşı aldılar. Lövik. Yani bir maç izleyebildim. Hani bir maçta doğru değil. Ee, ama oyuncu gene yirmi iki yaşında, bizim scouting dediğimiz en azından satabileceğimiz tarzda bir oyuncu. Ee, bu şekilde devam edeceğiz gözüküyor. Biz lig sürecinde stoperlerimizden biri sakatlanırsa problem yaşayacağız bu arada. Yedek stoperimiz komple yok. Komple yok yani. Hani işte Batagov, Lövik, üç yok. Okay diyoruz. O adam stoper değil zaten. Ee, orta alanda Jaboy sakatlanırsa yerine Okay'ı oynatırız. Hiç problem değil. Ama Oulai'nin sakatlandığı senaryoda yerine Ozan oynayacak. Ozan oranın oyuncusu değil abi. Olmaz. Muçi'nin sakatlandığı senaryoda on numaramız yok ama Felipe'yi oynatabilirsin. Zubkov'un sakatlandığı senaryo kıyamet senaryosu. Yani yerine koyacak bir adamımız yok. Sol kanat Olayık ben varlığı yokluğu önemli değil. Yani şu döneme kadar zaten bir katkı sağlamadı. Belki hoca eski elle çoğu deneyebilir orada. Hani yapacak bir şey yok. Ben sadece bir şey merak ediyorum. Bizim mesela bir maç hocanın şeyi denemesini istiyorum ben. Ya da artık önde olduğumuz zaman mı yapar? Hani ee, Mustafa'yı sekiz gibi oynatsak bence rakibi ciddi şekilde şaşırtır ve orta sahanın düzenini bozar. Hani ee, iç saha değil dış sahada, çünkü iç sahada yakarız çocuğu, özgüvenini kaybeder. Bizim taraftar çabuk yuhalar biliyorsunuz. Destek şeyi olmadığı için bizim taraftarda, destek düşüncesi olmadığı için bizim taraftarda. Bir dış saha maçında hocanın böyle bir sekiz numarada Mustafa'yı <laughs> denemesini isterdim. Yani rahat olduğumuz bir maçta ama şeyde değil yani, hani böyle sıkıntılı bir maçta değil. Çocuğa da bana böyle anlamsız yük yüklemenin bir esprisi yok.
Hasılı kelam genel itibariyle kadro yapılanması bu şekilde, taktik yapılanmamız da bu şekilde. Bizim, ben bir de şeyi merak ediyorum. Bizim bu e, Lövik tarafı, e, şimdi Fatih Hoca genelde beklerden beklediği içeri devrilme. Yani bizim Fatih Hoca'nın kanatlar, yani bütün komple kanatlardan beklediği içeri devrilme ve oyun kurulumuna katkıda bulunma e, şey, set oyunu oynuyoruz. Çok mantıklı. E, şimdi bizim bu sağ bek Pina'nın dönem dönem bunu yaptığını gördük. Hem atletik hem ayağı da buna kör topal da olsa yatkın bir arkadaş. Lövik bu tarzda bir oyuncu mu? Ben onu merak ediyorum. Yoksa kanat oyuncusu mu? Onu merak ediyorum. Hiç F M profiline falan da bakmadım aslında. Baksak oradan anlardık. İşte passing vision e, ve e, işte pace, stamina verilerinden az çok anlaşılırdı bu. Bakmadım. Bakan arkadaş olursa yazsın yani. Ee, orayı biraz merak ediyorum. Kasımpaşa maçı çok şey olmadı. Bu arada Kasımpaşa maçı zor bir maçtı. Ee, liglerin ikinci yarıları çok zor olur. Sürpriz puan kayıpları her takımda fazla olur. Ee, işte Fenerbahçe Göztepe maçında mesela işte Fenerbahçe çok kötü oynayarak puan kaybetti. Göztepe kazanabilirdi. Galatasaray'ın da bu tarz maçları olacak. Bizim de bu tarz maçlarımız olacak bu arada. Yani hani öyle ligin ilk yarısı gibi lay lay lom değil. Alt taraf kaynamaya başladı mı ya da orta takımlar yukarıya zorlaması gerekirse, daha doğrusu orada belirleyici olan alt tarafın kaynamaya başlaması olur. Alt taraf kaynamaya başladı mı biz orada hani böyle sürpriz takımlara mağlup olabilirsin. Ee, zaten dediğim gibi ha ama avantajlı olan taraf şu. Yani bizim o maçları, rakibin full kapandığı maçları açacak oyuncularımız var. Ha bu arada kronik o gol yeme problemimiz devam ediyor. Ee, ya sanırım bu durum defans oyuncularının nasıl diyeyim koordinasyonsuzluğundan kaynaklanıyor. Yani biz golleri genelde bu şekilde yiyoruz. Hoş, nasıl gol yiyeceksin? Golü bu şekilde yersin. Yani set oyunu oynayan takım bu şekilde yer. Ki bence Vaivu transferini o yüzden yaptılar. Hızlı stoper. Bakın Vaivu'nun özelliklerine dikkat. Tek hamleli, hızlı ama hızlı. Ayağı da görece iyi. Yani görece. Ne kime göre? Serdar Saatçı'ya göre iyi. Yani ama Batagov'a göre kötü tabii ki. Ya Savic'e göre kötü tabii ki. Ee, hani bu yediğimiz gollerde dikkat ediyorsunuz değil mi? Rakip işte geçiş ata kontra yapıyor. Geçiş dedikleri kontra aslında. Kontra vuruyor. Kontraya da ilk topu kanada atıyorlar. Kanatta boşluk oluyor çünkü. O kanat içeri doğru devriliyor. Golden Zone'a, yani bizim ceza sahamızın ee, Köşesine ya da içerisinin çizgisine gelip içeri doğru çeviriyor. Bir pas daha yapıyor. O pası yaptığı zaman o adam boş kalıyor. Yani geri dönemiyoruz. Belki bu noktada Jabol'ü e, ya da Oulai'yi bir yoklamak lazım. İleri oyuncular ya da kanat oyuncuları niye geri gelmiyor diye. E, çünkü bildiğim kadarıyla yani göze batan bir kondisyon sorunumuz yok. İşte maçın altmışı yetmişinden sonra oyuncular tel tel dökülmüyor. Çok güzel bir şey. Mesela Apo döneminde bunu çok görüyorduk. Biz altmış yetmişten sonra bizim oyuncular bitiyordu. Bu yok. Ee, ama hani kondisyon tarafında bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama bazı oyuncular geri dönmekte zorlanıyor ve biz orada kademeye girmediğimiz için gol, gol yiyoruz yani. Hani bu rakiplerin bize attığı goller hep aynı bu arada. Dikkat edin, orada bir problemimiz var. Fatih Hoca buna nasıl çözüm bulur bilmiyorum. Ee, değinmek istediğim bir başka konu da kulübün transfer politikası. Ee, Uğurcan Çakır konusunda şöyle bir mesele var. Ee, bu arkadaşımız benim anladığım kadarıyla kulüpten habersiz, o transfer sürecinde kulüpten habersiz Fenerbahçe ve Galatasaray, yani milli takım kampında Fenerbahçe ve Galatasaray'la görüşüyor. Bunu da bizimkiler dışarıdan duyuyor. Yani oyuncuya da biraz tepki var ama yani orada iki tercihim var ya, oyuncuyu bonservissiz şeye mahkum edeceksin. Ee, sen söyle. Bonservissiz yapacağız. Ve oyuncunun futbol hayatını tecavüz edeceğiz. Olabilir. Bir alternatif yapmışlığımız var daha evvel, bunu Mehmet Ekici'ye yaptık mesela. Ee, o altı ay oynamaması nedeniyle Fenerbahçe'de tutunamadı zaten. Ee, ya da satış kabul edeceğiz. Ya ben pek içime sindiremiyorum. O da bir de kırılım noktasıydı. Uğurcan'ı biz hani açık açık kadro dışı bırakabilirdik. O eziyeti yapacaksın abi o adama. Yani madem ben yemişim kulübün şeyini. Evet, maddi sorunlarımız var ama iş burada farklı yere gider. Şimdi o olayı olayında da umarım, umarım öyle temenni ediyorum ki şey olur. Bu arada hani Başkan Ertuğrul Başkan'a da diyeceğim şu. Bak hani biraz böyle diş gösterici basın açıklaması değil. Fiil, fiil olarak biraz böyle görünür şeyleri yaptığın zaman taraftarı hemen arkana alıyorsun. İşte o olay satılmasın. Ya sen bunu satmadığın zaman taraftar hani diyor ya işte taraftar tribüne gelmiyor. Abi taraftar tribüne gelmez. Yani sen işte kaptanını Galatasaray'a satarsan taraftar tribüne gelmesini bekleme.
Ne izleyecek o adam yani? Zaten lig şampiyonluğu olmayan, hedefi olmayan bir takıma ne izleyecek ki o adam yani? E oyuncu yetiştirelim, e sattım Galatasaray'a. Bu. Bu. Ha bu arada Uğurcan'ın saçını izlenen yolda çok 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 kötüydü. Kesinlikle yapılmamalı. Yani işte şunu yap abi ya. Galatasaray otuz beş verdi, kırk verdi. E, işte Fiorentina on milyon verdi. on milyona sat Fiorentina'ya abi. Ama benim anladığım kadarıyla orada Uğurcan herhalde durmak istememiş. Ne diyelim, kendisini Allah'a havale ediyoruz. Camiasız kalacak. Ee, ne Trabzonspor'dan ekmek yiyebilecek şu saatten sonra, ne Galatasaray'dan ekmek yiyebilecek. Yani ekmek yiyebilecek derken ben şeyden bahsediyorum. Ee, koymayacaklar seni oraya. Hiçbir yere yamanamayacaksın yani. Bu, bu hayat sadece şeyden ibaret değil. Ee, futbol hayatın bir gün bitecek illaki. Yani. Ee, ondan sonra hiçbir aitlik hissedemeyecek. Böyle ortada kalacak. Antrenörlükte Galatasaray onun elinden tutmayacak. E, Trabzonspor'da tutmayacak dolayısıyla tepki olarak. Salak mı yani? Niye gelsin kabul etsin yani? Hani anlatabildim mi? Hani başkanın bu işlere biraz dikkat etmesi gerekiyor bence. Ee, çünkü gerçekten hani ya Fenerbahçe'ye satmıyor, Galatasaray'a satalım. Ya Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bizim nazarımızda bir farkı yok ki. Taraftarın nezdinde bir farkı yok ki. Galatasaray çok iyiydi. Tamam, Fenerbahçe'yle çok kanlı bıçaklıyız. Ama Galatasaray'la çok mu şeyiz yani? Kanka biz Galatasaray'ın yancısı mıyız? Neyiz? Anlatabildim mi? Hadi Beşiktaş'a okeyim. Sıkıntı yok. Beşiktaş'la daha böyle şey bir ilişki var. Hani transferlerde filan o da veriyor, sen de veriyorsun falan filan ama bizim Galatasaray'dan <laughs> aldığımız oyuncu yani onların çöpleri dışında ya da Fenerbahçe'nin çöpleri dışında onun iyi oyuncusunu alabiliyor musun? Alamıyorsun yani. Anlatabildim mi? E sen de iyi oyuncunu verme abi. Çürüt yani. Trabzonspor bununla bir şey kaybetmez. Ne kaybedeceğiz biz? Allah aşkına. Ne kaybedebiliriz yani? Onun dışında daha değineceğimiz e, konu ne var dersek, evet, kadro yapılanması, stoper yapılanması, yani stoper tarafında yapılanmada eksikliğimiz var. Ee, sol bek yedeğimiz var. Sağ bek yedeğimiz hala yok. Ee, orta sahada yedeklerimiz gözüküyor. Ee, orta aslında görece de güçlü yedekler olarak gözüküyor. Düşünsenize yani Jabol'ün yedeği e, Okay, Oulai'nin yedeği Ozan. Ha evet, Ozan'dan bir Oulai performansı beklemezsin ama gene de o çocuk elinden geleni yapar. Hani orta sahada yedeğimiz var. Sadece belki bir on numara. on numarada da Felipe'yi koyuyoruz. Ee, gene orada da bir şeyimiz var. Alternatifimiz var. Sol açık ve sol açık yedeği sıkıntımız var. Eğer kulüp yapabilirse şayet net bir sol açık. Hani net ama böyle tartışma götürmez. Tamam, Boga gelmek istemiyor ama Boga tarzı en azından. Bir sol açık ve e, onun da arkasına yerli bir e, gelecek vadeden bir sol açık alabilirsek bence gayet güzel bir şekilde e, şeyimizi tamamlamış oluruz. Kadromuzu tamamlamış oluruz. Bu arada bir yandan da hani kaleci tarafını da araştırmak lazım. Bizim gelecek sene biliyorsunuz bir kalecimiz olmayacak. Ee, scout ekibi muhakkak bakıyordur. Ee, oraya da net artık ya da bilmiyorum biz şey neydi, Onur Alp'e emanet edeceğiz orayı. Bilmiyorum ama durumunu. Hani kupa maçlarında Onur Alp'i oynatıyoruz ama e, Onur Alp'in gerçek vaziyetine gerçekten bir fikrim yok. Ee, zorlu rakiplere karşı birkaç maç daha görmek gerekir bence. Ama genel itibariyle e, kulüp o yetiştirici e, kulüp kimliğine bürünmeye başladı. Bu beni çok mutlu ediyor. Sadece üzen bir şey var. Yani bunların arasında yerli futbolcu olursa bu çilek olur. Anlatabildim mi? Hani bir böyle e, Trabzonlu kardeşimiz hani orada bir çıkıverse gerçekten çilek olur. Çok da keyifli olur. Ee, evet, genel itibariyle Trabzonspor konusunda söyleyeceklerimiz bu. Ee, ligin ikinci yarısında başta Fatih Hoca olmak üzere ve başkan ve ekibi olmak üzere hepsine başarılar diliyorum. Umarım güzel işlere imza atarız. Ee, umarım iyi oyuncularımızı İstanbul kulüplerine vermeyiz. Onların altyapısı olmayız. Kulübün doğru düzgün borcu da yok. Başkan borcu sıfırlayacağım diye bir tribe girmesine de gerek yok bu arada. Yani borç zaten yetmiş milyon euro cuk. Yani. Evet, ödeme vadeleri geldiğinde nakit akışı yönetmek çok zor. Ama gayet de çevrilebilir bir borç Trabzonspor için. Zaten yazın muhtemelen sen o olayı otuz ya da kırk milyona ya yirmiye o olayı satarsın. Felipe'ye teklif var, o on civarı, yedi sekiz civarı deniyor. ona onu satarsın, tamam mı?
E şimdi böyle böyle kapanır bu borç yani. beşe aldın işte yirmi beşe sattın diyelim o olayı kötü senaryoda. yirmi milyon yazıyorsun. E hadi bir beş milyon bir tane daha transfer yaptın yerine. E zaten on beş cebinde kalıyor. Yani böyle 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 uzun vadede yani hiçbir ticari işletme borçsuz değildir. Borçsuz bir işletme olmaz. Sadece belki orada kura dikkat etmek gerekiyor. Yabancı parayla borçlanmamak lazım sanırım. Yani görünen o. Kur riskine girmemek lazım. Genel itibariyle Trabzonspor'a ilişkin söyleyeceklerimiz bunlar. yirmi beş dakika olmuş. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum, öpüyorum.